Sizlerden çok soru gelmişti bu araçla ilgili. Abi otomatiğini çektim, manuelini de çek demiştiniz. Biz de onu çekerken...
Selamun aleyküm.
Abi hoş geldin.
Burada Civic inceliyormuşsunuz.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sensiz Civic olmaz zaten.
İzninle birkaç şakam var, onları yapabilir miyim?
Lütfen buyurun.
Biz yeni tanıştık aslında Alişan'la. Ve ben şimdiden kanalı falan böyle inceledim ve şakalar hazırladım.
Gelsin.
Sen iki tekerci adamsın, bu aracın sağ yanını mı inceleyeceksin, sol yanını mı?
Ben bu taraftan başlarım, sen de bu taraftan başlarsın. Ortada buluşuruz.
2-2-4 diyorsun.
Nasıl?
Güzel. Bu adam bu işi biliyor. O zaman Civic'i anlatalım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi tekrar. Nasılsın?
Intro girsin.
Sende bir de şey flat shift muhabbeti var. Gaz da bırakmıyorsun.
Tabii tabii.
Nasılsın abi, iyisin?
İyi Allah'a şükür, devam. Yardırıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, ben de iyiyim. Sağ olasın, konuk aldın. Teşekkür ederim. Sende de bizim kanalda geçen mevzu var.
Estağfurullah.
Direkt sadece Honda inceliyor gibisin.
Ya biraz
Micra hariç hepsi bu gelmiş.
test araçlarında problemler var. Honda şu anda test araçlarını en düzgün ilerleten firma benim gördüğüm kadarıyla.
Aynen.
Biz de Honda'dan test aracı alıyoruz.
Yani denebilir. Güzel.
Sadece
Bu arada tişörtün değişik. Sanırım YouTube'da para var.
teşekkür ederim. Arada sırada böyle değişiklikler yapıyoruz.
Ben seni tanıdığım günün tişörtüyle geldim. Adet böyle diye düşünüp. Full Senna geziyorsun çünkü.
Vallahi bilseydim seninle geldim.
Senna severiz.
Petrocum sağ olsun.
Abi tamam. Goy goy bırakalım. Tekrardan hoş bulduk diyorum ve Civic'in tasarımıyla başlayalım derim. Çok güzel görünüyor bence araç.
Şu anda zaten piyasada tasarımıyla hem ağır bir araç isteyen hem de spor bir araç isteyene hitap eden nadir araçlardan bir tanesi. Bu burada tabii krom. Biraz daha spor olunca siyah.
Ya evet, üst donanımda senin incelediğin Executive'de, Executive Plus'ta siyah geliyor artık. Makyajda öyle bir detay vardı. Eskiden RS'ler sadece siyah geliyordu. Geri kalanı hep kromdu. Da şimdi bu araç 182 beygir, 6 ileri manuel. Spor olması lazım. Ben bunu yakıştıramadım.
Yani herkes onu spor olsun diye almıyor. Biraz da böyle otomatikteki sıkıntıları sevmeyen adam oluyor. Veya manuelin kullanım hissini seven adam oluyor. Onlar da isteyebiliyor. Herkesin derdi spor değil.
Aklıma o manuel, aga araba manuel olur videosu geldi. Doblo aynen.
Ben manuel seviyorum abicim.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi bu arada? Şanzımanı bugüne kadar kullandığım en güzel şanzımanlardan biri.
Kesinlikle manuelde ben bu kadar yumuşak geçiş daha başka araçta çok görmedim yani.
Konuyu dağıtıyoruz ama gerçekten öyle. Tasarımdan devam edelim.
Abi şimdi bu adamların tasarım dilini seviyorum. Biraz Transformers gibi. Azıcık Apache de dersin belki. Çünkü yani çok fazla keskin çizgisi var. Herkese hitap etmeyebilir ama yani kesinlikle kafayı döndürüp baktıran araba.
Zaten biz demesek de geçermiş. Neyse.
Senin makyaj bunun neresinde diye bir videon vardı. O video çok güzeldi.
Aynen. Eyvallah.
Bundaki değişimleri de sen anlat mesela.
Tamam abi. Şimdi mevzu şudur. Şurada altıgen formlu bir zımbırtı vardı. Onu kapatmışlar ve şurasında giriş var. Öteki taraf kapalı. Bunun haricinde hiçbir şey bulamazsın önde abi. Ön tamamen aynı. Arka tarafta da bir tek logosu var. Bir tek turbo logosu geldi. Bu. Dıştaki <laughs> tasarım değişiklikleri bu kadar. Bir de jantları falan yeniydi. Bunun jantı da değiştirmişler.
Bunun jantlar farklı, camlarda film var. Arka bagajın üstünde bir tane spoiler eklemişler. Birazcık daha doldurmuşlar aracı.
Bak şey de var. Şu solda marşpiyeye bir siyah ek de yapmışlar.
Kapının orada evet siyah bir çıtamız da var. Araç aslında böyle daha dolu gözüküyor. Biraz da spor duruyor.
Evet, o olmuş.
Hoş olmuş.
Evet, dediğim tek fark bu. VTEC Turbo. Arkada tamponda vesaire hiçbir şey değişmedi. Stok tasarımı aynı. Bizdeki aynı aslında. Çünkü Asya'daki ve Amerika'daki versiyonlarda buradan böyle far uzanmaya başladı artık. Bir değişik oldu ama bizde yansımadı. Bahsettiğin spoiler eki geldi buraya.
Ben bu tasarımı daha çok seviyorum bu arada Asya'daki tasarıma göre. Asyalılar biliyorsun uzayın uzayı böyle inceldikçe uzadıkça böyle şey oldukça adamlar daha çok seviyor onu.
Evet. Bozosoku.
Ama bu tasarım bize hitap ediyor, güzel.
Ya ben sedanın değil de, evet o güzel olmuş.
Bunu sevdim bu arada bak.
Sedandansa hatchback tasarımını daha çok seviyorum orada. Daha güzel oturuyor bence arkasına aracın.
Abi ben bagaj hacminden dolayı sedanın hastasıyım yani. Böyle bir bagaj, böyle bir şey yok.
100 litre fark var abi arada.
Bak biz, ya onu geç abi, kullanışlık olarak ben bunu çok daha fazla beğeniyorum. Geçen o bizim bir önceki araçta test ettiğimizde Mario içine girmişti.
Aynen.
İçeride eşyalarımız vardı. İçeriye bir tane daha Mario koyacak kadar da alanımız vardı. Çok acayip, çok güzel bir bagajı var.
Aynen 500 litre abi, boru mu?
Bagaj çok büyük.
Bagaj bir girsene.
Kocaman. Abi giriyorum ben.
Gir be.
Nasıl gireceğiz? Evet. Bir Mario'yu tam alıyor.
Gir gir gir.
Dur abi.
Hayır, yarısı da dolu he. Yarısı dolu bildiğin yani.
Evet. 1,5 Mario.
Görüşürüz.
Dur.
Ben de yapmaz.
Onun dışında benim arkası önü için söyleyecek çok da başka bir şeyim yok. Biraz daha iç mekana geçelim.
Aynen. Abi buraya direkt şey koy ya. Executive'in iç görüntülerini koy. Aynı düzen çünkü.
Çok benziyor. Evet evet, birebir aynı düzen ama mesela Executive'de benim çok sevdiğim bir özellik var. Burası deri. Bunda kumaş.
Ha, evet.
Mesela beni çok düşünür. Sana da söyledim. Sen de biz özelde konuşurken bana evet abi deforme olur.
Aynen. Deforme olur abi dediğin gibi bu.
Bir de şey var. İşte yazlığa gittin, denize girdin, bir şey oldu. Yağlandın, işte güneşlendin, şey yaptın.
Deniz tuzu falan evet aşındırır abi direkt.
Buraya değiyorsun böyle, o kumaşın içine doğru o içine içine işleyecek. Ama şimdi deriyken deriyi temizleyip silmesi falan daha kolay, daha basit.
Aynen, bakım yapabiliyorsun deriye en azından. Bunda yapabileceğin çok bir şey yok.
Evet, o biraz kötü olmuş.
Buna kötü davranmayacaksın sadece.
Kumaş koltuk evet güzel ama ben deriyi daha çok seviyorum ya.
Abi ben kumaşı seviyorum. Neden dersen işte sıcak havalardayız. Deri çok daha fazla ısı tutuyor. O yüzden sıkıntı. Hani koltuk ısıtmam var eyvallah ama ki kışın da çok buz gibi olur deri koltuklar. Onu ısıtmayla çözersin.
Aralıkta test ettim. Aralıkta test ettim şeyi. Executive'in derisini.
Executive.
Hani sabah bindiğim gibi ilk işim koltuk ısıtmayı sona dayamak oldu. Çünkü koltuk buz gibi.
Evet ama işte yazın soğutamıyorsun çünkü soğutma yok. Öyle bir sıkıntı var diye düşünüyorum ben ama hani kullanıcı şeydir bu.
Evet, soğutma yok.
Çok da Eksi diyebileceğim bir şey değil. Şurada bir eksi görüyorum. Anahtarsız çalıştırma yok. Hala kontak takıyoruz.
Ya çok güzel. Sen bak, senin mesela hatchback'te çok güzel o.
Aynen.
Oradan tuşa basıyorsun falan.
Aynen abi. Bir de böyle yanıp sönüyor falan, şekil şükül böyle.
Multimedya bence kötü açıkçası.
Kötü. Yani şey, senin mikro videosunda demişsin Sony yan komşun ulan yap diye, harbiden yani.
Beğenmedim yani. Japonsun yani, tamam mı?
Abi Pirana bayağı ya.
Sony senin markan.
Şey, Pioneer Tape'lerden sonraki furya hala kalmış burada.
Evet.
İlk böyle multimedya havası ekranlardan koymuşlar. Hiç de değiştirmemişler gibi yani. Ben sevmiyorum çok. Ama bu nesilde geldi böyle bir düzen, o iyidir en azından.
Şu iyi. Şu tuş güzel. Onları biliyorsun değiştirmişler, düzelttiler, bir şey yaptılar.
Onların evet makyajla önceden şeydi, bu haptic touch muhabbeti de yoktu. Hiçbir geri bildirimi de yoktu. Tamamen oynuyordun oluyor mu olmuyor mu bilmeden. Ki ekran tepkileri de yavaştır bak mesela yani.
Şey de yavaş bak, kadran da yavaş.
Daha gelecek, daha gelecek.
Aniden böyle bir devir çevirdiğin zaman, bir şey yaptığın zaman kadran bir tık yavaş geliyor. Sanki 30 FPS'de gibi. Anladın mı?
Ha, bak dikkat etmemiştim ona.
Ya ben genel olarak beğeniyorum aleti. Çok seviyorum. Bu paralar alınacak en mantıklı makinelerden biri.
Bence de.
Ama ben olsaydım kesinlikle ama kesinlikle Executive'ini almaya kasardım yani.
Evet, sedan alıyorsan Executive Plus alacaksın abi. Çünkü yani onda her şey var işte.
O Ha bak ne diyeceğim, özür dilerim sözünü kestim.
Estağfurullah.
Aklıma geldi. Annem arabadan hiç anlamaz. Executive'ini çok sevmişti. Hasta olmuştu bizimkiler bir geziye çıktığımızda.
Saygısızlık yapma annene. Pis herif.
Yok abi, anlamıyor yani kadın ama şunu bir geçeyim ben.
Geç. Çok güzel yürüyor be.
Ama güzel ivmeleniyor be. Eko açık ha.
Çok güzel yürüyor.
Eko açık.
Kapat bakalım bir. Çok iyi ya.
Lastikler de değişik ya.
Evet, Eagle Sportlar güzel gayet. Fren tepkisi de güzel.
Çok abanmıyorum ya, böyle bir çıt basıyorum.
Yani şey, ne denir ona?
Şimdi abanacağım.
Bak arkayı oynatmıyor. O güzel bir şey.
Yok, çok iyi.
Lastiklerin de etkisi var onda tabii.
Yapıştırıyorum.
Oo, kamyonumuz oldu.
Abanayım mı? Ay kamyon çıktı. Aa!
<laughs> Nasıl öldük vlog videomuzdan bu kadardı arkadaşlar.
<laughs> Dur bakayım, şurada yol müsaitse devam edeceğim. Şu anne hikayesine bir devam edeyim. O çünkü önemli bir nokta.
Aynen.
Niye dersen, anlamayan adama bile bazı şeyleri hissettirmek aslında önemli bir olay.
Mümkün.
Tabii önemli bir olay bence bu. Yani şimdi herkes senin kadar teknik bakmıyor olabilir mevzuya, tamam mı?
Yani. Hı hı.
Annem ne dedi? Executive'e öbür daha mı geniş dedi buna bindiğinde. Bu deri koltuğun tamamen bir illüzyonu aslında. Yani seni araç daha premiummuş, araç daha bir üst...
Aynen, biraz daha sarıp sarmalıyor ya böyle içine düşüyorsun falan.
Evet abi.
Oh, cozy dedikleri tam olarak öyle oluyor.
Daha üst sınıfmış gibi hissediyorsun. O yönden çok çok güzel bir olay. Ben deri koltuğu seviyorum abi. Alabiliyorsam gerçekten deri koltuklusunu alırdım. Ama şanzıman da bu arada gerçekten güzel. Topuzunu sevmeyen arkadaşlar oldu. Bana mesaj atar, abi o ne biçim topuz diye.
Şöyle bir mevzu var.
Bak şu an birinci vitestesin abi, CVT.
Dönüyor değil mi?
<laughs> Evet. Bunun sadece topuz tarafı dönenleri de var. Kendi kendine hareket eden. Bizim teste gelen manuel dizel vardı bir ara. Çekmedik videosunu falan ama yazımızı yazmıştık. Onda öyleydi abi. Bayağı serbest takılıyordu.
Biraz daha güzel bir topuz da olabilirdi.
Type R topuzu almayın. Yanarsınız. Bu
Onu ben bir tecrübe ettim.
havada şey yani vites atamazsın. Çıldırırsın. Manyak olursun.
Dediğin gibi şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazacak elinin üstünde.
<laughs> Ay, alüminyum direkt ısıyı çekiyor.
Dövmesi çıkacak.
Yani iletkenliğiyle ünlü bir şey. Acayip ısı topluyor. Dokunduğun anda Allah diyorsun ve şey şurada çıkıyor.
Eko'yu açtım. Eko demişken bu arada biz Edirne'ye gittik. 130 sabit gittik abi. Ortalama yakıtımız 5.5'tu. Bence evet çok güzel bir değer.
Çok iyi abi.
Aracın aerodinamik tasarımında bence bunda çok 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 bir etkisi olduğunu düşünüyorum.
Motor da iyi abi. Çünkü VTEC.
Motor da iyi.
VTEC'in mantığı işte çok güzel devirlere oturttuğunda 4-5 binin altında gittiğinde düşük yakma odaklı takılıyor. Bir de bunda bu kadar da ağırlık var. 1400 küsür kilo yani hafif bir araç da değil, ona rağmen az yakıyor bence gayet.
Evet. Ya bak şu an 6.2'ye çıktı. Biraz şehir içi. Biraz da biz asıldık buralarda. Bir de 3. köprü yolundan gelmiştim senin yanına.
Adamın kanına giriyor ayrıca yani.
Tabi ister istemez biraz böyle açınca da gidiyor. Böyle gidiyor yani.
Aynen.
160 sabit geldim sana gelirken de 3. köprü yolundan. Çiçek gibi abi yani ses seda yok. Yani ses var. Yalıtım, yol sesi şey.
Yol sesi alır abi, yol sesi var.
Ama işte motor bağırmıyor, ağlamıyor, şey yapmıyor falan. Çok tatlı, çok güzel gidiyor. Alsam bunu ne yapardım? Kesinlikle yalıtım abi. Baştan sona bir yalıtımla uğraşırdım.
Aynen.
Başka da bir şey.
Honda'nın kendisi falan yapıyor bunları. Onlara gidebilirsiniz ya da işte Subi garaja gidebilirsiniz. Çok güzel yalıtabilirsiniz.
Bir de değiştirebiliyorsam bunu değiştirirdim.
Bunu değiştirme abi.
Bir ara ben bir şey gördüm.
Bunu direkt yok et.
Bir ara ben bir şey gördüm bunda gezerken. Bir daha bulamadım onu. İrtifa diye bir şey yazıyor. Niye? Çünkü alet yer uçağı.
Çok iyi. Güzel gidiyor ama. Yalan yok. Abi şimdi bir saçmalıktan bahsedeceğim sana.
Tabii.
Bahsetmeyeceğim, göstereceğim, anlayacaksın. Bak o kadar hıza çıktın. Araba neyi yapmadı? Otomatik kilitlemiyor abi.
Aa, aa bak ben onu hiç fark etmedim.
Otomatik kilitleme yok. Japon. Neden? Neden kardeşim? Bu özelliği hiç sevmiyorum ya. Abi yani tamam, multimedya saçmalar anlarım. Şuraya bir tane neyse benzetme yapmayacağım. Trip tuşu koymuşsun. Direksiyon almamışsın. Onu da anlarım ama şu kilitleme niye yok?
Evet.
Yani benim donanımsız 1.2 TDI Trendline Polo bile 15'e çıkınca kendini kilitliyordu. Sen niye yapmıyorsun? Neyse yeterince yüklendim. Bir şey daha yükleneceğim. Ama bu çözemeyeceğiniz bir şey değil.
Yüklen yüklen. Hı hı.
Elegance'da olmayan bir şey. Executive Plus'ta ve artık yanlış görmediysen fiyat listesinde Elegance'a da alabiliyorsun. Güvenlik paketi abi. Çok güzel. Şerit takibi çok iyi çalışıyor. Sen deneyimlemiştin, anlat istersen.
Abi muazzamdı. Özellikle uzun yolda bak ben o Executive'le Kurtköy Beylikdüzü yaptım bir iki kere.
Hı hı.
Sabah 5'te falan çıkıyordum trafiğe denk gelmeyeyim diye. Beylikdüzü'nde açıyordum abi şeyi, şerit takip kontrol sistemi. Ellerimi tabii üstüne tutuyorum. O senin torkunu hissedecek. Torkumu üstüne vererek, tutturarak böyle elimi Kurtköy'e kadar gidiyorum. Muazzam.
Gidersin abi. Şeritleri çok güzel okuyor.
Ve yorulmuyorum. Ve yorulmuyorum. Benim yorgunluğum büyük oranda azaltıyor. CVT de çok iyiydi. Şu manuelle CVT'nin arasındaki en büyük fark ne dersen abi, araç beni çok daha az yoruyordu çünkü çok güzel akıyordu araba.
Evet abi biraz şey elektrikli otomobil gibi gidiyordu CVT.
CVT çok iyi akıtıyor arayı.
Yani ben de CVT'si vardı ilk önce şey biliyorsun hatchback'in.
Aha.
Sonra sürprize geçtik. Bak konfordan bahsedeyim şuradan geç kasisten. Gayet de konforlu bir araba. Yani performansı yol tutuşunun yanına konforu da çok güzel dengelemişler. Türkiye için çok güzel bir paket.
Abi o yüzden çok satıyor zaten. Yani Türkiye'de bir otomobilin de motosiklette de böyle bu arada.
Bence de satması lazım ya. Hı hı.
İyi satması için birçok tiki doldurması lazım.
Aynen.
Yani çok iyi viraj yapması Türkiye'de bir motosikletin satması için yeterli değil. Çünkü insanlar birçok şeyi bekliyor mesela motosikletten.
Aynen.
Otomobilde de aynı şekilde insanlar birçok şey yapmasını bekliyor. Şimdi bunda ne yapıyorsun? Yapıştırıp gidebiliyorsun. Az yakabiliyorsun. Bagajın büyük. İşte diz mesafen büyük. Annem babam bir şeyin varsa rahat ediyor. Donanımlar da güzel. Sen sürerken de hoşuna gidiyor alet. Hani sürücü %100 bir sürücü otomobili olmasa da sürücü için gayet güzel bir araba.
Hı hı. Ya yol tutma açısından keyif alırsın. Yani piyasadaki birçok örnekte bulamayacağın performans alırsın. Yani bir Ford Focus, Mazda 3 çok yakınlar bu üçü birbirine. Yani ki yeni BMW 1.18'i de çok beğendim ben. O da bunlar kadar iyi tutuyor yolu.
Yani şu anda Türkiye'de alınacak en mantıklı arabalardan biri. Zaten sen de o yüzden tercih ettin.
Bence fiyat olarak.
Bugün ben de alsam alırım.
Yani abi çıldırmış fiyatlar içinde gene birazcık daha aşağıda o fiyata çok fazla donanım sunması da güzel bir şey. Yani dediğin gibi güvenlik paketli versiyonunu Elegance'da da alabiliyorsun artık. O da iyi bir şey.
Şöyle bir.
Ama Elegance'da işte bazı konfor donanımlarının olmaması işte deri koltuk dediğin gibi deri direksiyon değil. Direksiyonumuz bayağı plastik bildiğin yani aslında.
Yani de ki bana opsiyonla vereyim ben bunu.
Aynen. Ama işte onun yerine Executive al abi diyor sana.
Ben alayım.
Bu biraz şey gel gel arabası bu.
Ya bir şey değil mi ama? <clears throat> Bir şey değil mi?
Fiyatı düşük. Bununla gel onunla çık.
Aradaki fiyat farkı da öyle uçuk kaçık değil yani.
Evet. O da vergi diliminden dolayı aslında.
Mesela dizelle benzin arasında uçuk bir fark vardı.
Abi 30-40 bin lira var ya.
70 bin lira vardı.
Şimdi 70'e çıkmış olabilir yani.
Bir ara 70'ti yani şeyde. Çok uçukta bir fark yok şeyle Executive'le Elegance arasında. Hani alabiliyorsanız Executive abi. Bu arabanın hakkı.
Bence de. Ki artık ona da manuel getirdiler. İlla manuel alacağım ve executive istiyorum diyorsan yapabiliyorsun.
O beni çok üzmüştü. Çok gittim geldim o yüzden. Ya Elegance alsak bana yet. Şimdi bu soruyla da gelenler çok oldu abi. Ben manuel istiyorum ama Executive yoktu o zaman, tamam mı?
Aynen.
Elegance alsam bana yeter mi donanım olarak, ne diyorsun falan. Abi Executive'i sürdükten sonra bunu sürdüğün zaman hani sanki iki farklı arabaymış gibi hissettiriyor.
Aynen. Ama şey yani yine Elegance da makyajda işte LED fardır. Ne bileyim otomatik klima, koltuk ısıtma gibi güzel donanımlara kavuştu.
Var var. Boş araba değil.
Gene iyi oldu yani. Aynen.
Boş araba değil ama Executive çok güzel. Yani Executive çok güzel olduğu için biz bu arabayı bu kadar övüyoruz.
Aynen.
Başka bir sebebi yok yani bunun.
Aynen.
Yoksa bu da kötü değil ama Executive çok güzel.
Tabii.
Aynen. Bir de şey bagaj dedin aklıma geldi.
Hı.
Bagajda hiçbir şekilde yalıtım yok. Kablo mablo sarkıyor kapakta.
Onunla biz önceki şeyde de şey yapmıştık, eleştirmiştik abi.
Aynen. Ama o sedan araçların çoğu abi şimdi premium'da bile orayı bomboş görebiliyorsun artık ya.
Çok kötü ya.
Millet malzemeden kıracağım diye, fiyatı düşüreceğim diye neler yapıyor.
Ben ona bir şeyler yapardım ama. Ben onu öyle bırakmazdım mesela.
Yani kaplanabilir abi, çok zor bir şey değil.
Evet.
Görüşü nasıl sence bu arada aracın?
Araca film çekmişler. O yüzden bir tık az görüyorum.
Hı
Özellikle gece benim evin oraya ya da kapalı otoparka falan park ederken biraz sıkıntı yaşadım.
hı.
Ama onun dışında genel görüşüm çok iyi. Uzun yola falan gittiğimde de şunu fark ettim. Mesela bir şeritte gidiyorum, buraya bakıyorum. Tak, arkamı çok güzel kontrol ediyorum. Dikizler her şeyi çok güzel gösteriyor.
Bir eksisi var abi ama bence.
Söyle.
Dikiz aynaları çok büyük ve kapıya çok yakın kör noktalar. Yani şehir içinde giderken atıyorum kavşaktan geçeceksin. Yolu görmen lazım. Göremiyorsun, göstermiyor.
Evet.
Aşağıya göremiyorsun.
Evet. Şimdi sen söyleyince
A sütunu da kalın biraz.
fark ettim.
Bu viraj çok güzel virajdır.
Biz buraya şöyle 90'la falan giriyoruz bazen motorla. Çok tatlı oluyor.
Girersin. Çok güzel yatarak dönersin burayı.
Çok güzel dönülüyor burası. Bunun daha limiti var bu arada.
Var tabii canım.
Hissettiriyor.
Biz çok fazla sıkmadık yani.
Önde araba var zaten. Güzel ha bak.
Evet, konforu güzel.
3'te geçtim bir de bak orayı.
Aynen benim Civic'ten beğendiğim mevzu. Sönümleme olayı güzel. Arka koltuk konforu da güzel. Çünkü multilink süspansiyon bağımsız. Arkada gitmesi de rahat.
Ve şeyi istemiyor hani böyle bir bire geç falan gibi bir derdi yok. Bir üst vitesi böyle tık at, zaten o akıyorsa araba şey yapıyor.
Yo yo yo.
Bu arabayı bir kelimeyle özetleyebilirim. Akmak.
Evet abi.
Akıyor. Hep akıyor.
Şöyle bir şey. İkinci viteste komple kullanabiliyorsun arabayı trafikte de.
Evet.
Çünkü 9-10 kilometre saatte titreme yapmaya başlıyor. Zaten oraya geldiğinde dur tekrar kalk hesabı. Yani
CVT muazzamdı bu arada. CVT yani biz performans yönünden laf ediyoruz birçok şeyde.
evet abi.
Ama günlük kullanıyorum. Ama benim hiç öyle şeylerle işim yok diyorsan al bitti.
Yo abi. Aynen. Abi şehir içi için çok muazzam bir şanzıman. Çünkü pürüzsüz kalkışta hani DSG, DCT titremesi yapmaz.
Kurtköy Beylikdüzü yaptım dedim ya, sözünü kestim, özür diliyorum.
Aha. Estağfurullah abi.
Trafiğe falan çok girdim mecbur tabii İstanbul'da.
Hı hı.
Yorulmadan indim. Kurtköy'de nasıl bindiysem arabaya Beylikdüzü'nde öyle. Beylikdüzü'nde nasıl bindiysem arabaya Kurtköy'de de öyle indim. O çok önemli bir olay biliyorsun.
Evet abi.
Arabada yaşadığımız için İstanbul'un içinde.
Aynen öyle. Günün yarıdan çoğu arabanın içinde geçiyor. Rahat olması lazım. Bunun da işte manueli çok yorucu bir manuel değil. O açıdan seviyorum.
Evet evet, güzel.
Yani abi bence araca dair söylenecek her şeyi söyledik aşağı yukarı.
Her şeyi söyledik.
Sunroof var, görmediyseniz hatırlatayım. Güzeldi ama şey yani sunroof bu. Panoramik cam tavan değil.
Dediğim gibi abi çok da uzatmaya gerek yok.
Hatchback'te oluyor onlar. Aynen.
Şimdi istiyorsan kısa bir gazlayalım.
Bir sıkalım biraz aynen.
Çok kısa.
Geldik yerimize.
Hadi geldik.
Dikkat et, burası kumlu. Kayabiliriz.
Bakalım kumda ne yapıyor? Hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey.
Yani burası da sert. O kadar da değil. Şimdiki sert ama işte. Karşıdan araba gelirse patates olma virajı.
Baktım yok.
Full.
Sende bir de şey flat shift muhabbeti var. Gaz da bırakmıyorsun.
Tabii tabii. Arkada çanta bizim uçuyor. Çok güzel.
Bir de şey dörtlü de yakıyor sert frenlerde, o da güzel bir mevzu.
Yakar. Fullledim şu an.
Buranın virajları da çok kör abi.
Çok kör. Yok, şeritten asla çıkmam abi burada. Arkada bir şeyler uçuşuyor.
Uçsun onlar şey ya, sıkıntı. Bizden. Güzel, son virajımıza da geldik.
Yalnız yüzde dönüyoruz ha. Böyle sen çok ses duymuyorsun ama.
Abi şey rahat, araba rahat, çok rahat.
Oy, rahatladım. Abi araca dair söylenebilecek, gösterilebilecek her şeyi gösterdiğimizi düşünüyorum.
Aynen. Ekstra kalırsa yoruma yazarsınız zaten, cevaplarız.
Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Yorumlarda hem Şafak hem ben eksik bir şeyler kaldıysa onları cevaplamak isteriz. Sizlerden soru varsa aşağıda onları bekliyoruz. Valla böyle.
Aynen. Keyifliydi. Teşekkür ettim. Kendine iyi bak.
Hoş geldin. Ve bir sonraki videoda da görüşmek üzere.
Hoş buldum ve gidiyorum.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay. Bak bu biraz şey gözüküyor. Burada çıkışında patlıyorsun. Ben bir kere karşıya geçtim.
Evet abi gider.
Bir kere motorla karşıya geçtim. Karşıdan da araba geliyor. <gasps> Oldum böyle.
Bir için çekilmiş.
Dedim buraya kadarmış.
<laughs> Bunlar güzel kamera arkası bu arada. Siyah beyaz sonunu at videonun bipleyerek. Çok viraj burası ya. Bu ne?
Tenere'yle burada ne eğleniyordum biliyor musun? Yanlayarak çıkıyordum bu şu virajdan.
Abi motosiklette eğlenirsin.
Çok güzel eğleniyordum burada.
Araçlar büyük kalıyor buraya.
Lastik iyi ama lastik.
Lastik güzel olmuş abi.
Lastik iyi baba.
Yani bizdeki 16 Bridgestone'du sanırım.